Sevgili seyirciler, Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanı Sezer'in başvurusu üzerine af yasasını iptal etti biliyorsunuz. Ancak yürütmeyi durdurmadı. Yani bugüne kadar af yasasından faydalanarak tahliye edilen yaklaşık 40 bin kişi bir daha cezaevlerine geri dönmeyecek. Cezaevlerinin yegane sakinleri ise Nisan 1999'dan sonra suç işleyenler. Onlar ise cezalarını çekmeyi sürdürecekler. Bütün gazeteler afla çıkanları yazarken içeride kalanlar kendilerini kendi gazetelerinde yazacak. Ankara Açık Cezaevinde mahkumlar tarafından çıkarılan Sesleniş Gazetesi'nin öyküsünü getiriyoruz ekranlarınıza.
Düşümde elimi tutan bir kız sordu bana. Özgürlük ve adalet bir düş müdür? Bana açıklar mısın diye sordu. Bu beklenmedik soru karşısında bir an duraksadım. Ve bir cevap bulmanın rahatlığıyla sorusuna yanıt veriyordum. Özgürlük uçan bir kuştur. Adalet de o kuşu koruyan ruhtur dedim. Kız gülümseyerek sarıldı bana.
Bu satırlar cezaevinden bir mahkumun kaleminden çıktı. Kim bilir belki koğuşta ranzasında çevresi kader arkadaşlarıyla sarılıyken kendini yalnız hissettiği bir anda yazıya dökülmüştü. Özgürlük bir kuştur diyordu ve kendini sesini duyurmaya çalışan kafesteki o kuşa benzetiyordu. Bu yazı cezaevinde çıkarılan Sesleniş gazetesinde yayınlandı. Yayın hayatına Nisan ayında başlayan Sesleniş, her aşamasında mahkumların ve cezaevi personelinin görev aldığı bir cezaevi gazetesi. Mizampajından basımına, yazı seçiminden içeriğine kadar tutuklu ve hükümlülerin emeğiyle çıkarılıyor. Merkezi Ankara Yarı Açık Cezaevi. Hedef kitlesi 527 cezaevindeki 60 bine aşkın tutuklu ve mahkumun yanı sıra mahkum aileleriyle Adalet Bakanlığı birimleri. Ankara cezaevinde son 2 aydır hummalı bir çalışma var. Herkesi gazetecilik heyecanı sarmış durumda. Türkiye'nin dört bir yanındaki cezaevlerinden mektupla gelen yazılar, resimler ve karikatürler büyük bir özenle bir sonraki sayı için tasnif ediliyor. Şiirlerin ve öykülerin hemen hepsinde hüzün, isyan ve özlem var. Mahkumların içlerinde kopan fırtınanın kağıda yansımaları.
Var özellikle cezaevine düştükten sonra yani hemen hemen herkes en azından denemiştir. Birkaç tane yazmıştır bir yerlere, bir yerlere karalamıştır. İşte belki bir duvara, belki bir masanın üzerine bir yerlere karalamıştır içindeki şeyleri. Mutlaka yazmıştır. Çünkü dediğim gibi duygu yoğunluğu en üst seviyede cezaevinde. Her şeye özlem duyuyorsunuz, her şeyi özlüyorsunuz, her şeyin hasretliğini çekiyorsunuz.
Dışarıdan gelen haberler içeridekileri hayata bağlar ancak iletişim bir yanıyla kopuktur. Zira içeridekilerin sesleri tel örgüleri aşamaz ve tıpkı bir bumerang gibi geri döner. Mahkumların çıkardığı Sesleniş gazetesi ise iletişimin çift taraflı olmasını sağlıyor. Artık mahkumlar yazılarıyla dışarıya seslerini duyurabiliyor.
Bazı duyguları cezaevinden dışarı çıkamayabilir. Bunu işte kalem yoluyla, kağıt yoluyla duygularını alıyoruz arkadaşlarımızdan. Gazeteye yansıtıyoruz. Bu şekilde onların duyguları da çok farklı yerlere ulaşıyor. Duygularını paylaşmış oluyorlar.
Ama yine de cezaevinde gazetecilik yapmak dışarıdakinden çok farklıydı.
Burada ister istemez takım şeyleri yapamıyoruz diyelim. Ama dışarıdaki gazetecilikte istediğinizde istediğiniz yerden haber alma özgürlüğünüz var. Burada böyle bir özgürlüğümüz yok. Sadece gelen haberleri, dokümanları biz derleyip toparlayıp sunabiliyoruz.
Ankara Yarı Açık Cezaevi'nin matbaasında da yine hükümlüler çalışıyor. Kimileri hayatında ilk kez matbaa makinesinin başına geçmiş yeni bir meslek öğreniyor. Mahkumların en çok hoşuna gidense bu makinalarda kendi gazetelerini basıyor olmak.
Bir gazetenin çıkartılmasının basamaklarından birinde hiç yer almadım. Ama burada bu konuda çalışmak tabii insana ayrı bir heyecan veriyor.
12.000 baskı yapan Sesleniş'in yayın hayatına merhaba dediği ilk sayıda Cezaevi Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün ağırlığı epeyce hissediliyor. Ancak mahkumlar gam yemiyor. Zira daha çıkacak çok sayı var.
Sadece ilk sayımız belki biraz resmi olmuştur. Genel müdürlüğümüze, bakanlığımıza fazla yer ayrılmıştır. Ama bundan sonraki sayılarımızda genelde %90'ı hükümlü ve tutuklara ait olacaktır.
Cezaevinin havalandırmasında hızlı adımlarla atılan voltalar sanki kendilerinin dışında akıp geçen zamanı yakalama çabasında. Suçlarının bedelini özgürlükleriyle ödeyenler dışarıda hayatı paylaşamadıklarından olsa gerek en azından duygularını paylaşmak istiyorlar. Kimi sevgiliye sitem ediyor,
Adını anmaya dilim varmıyor. Boş ver, unut, anımsamaya çalışma. Nasılsa bir gece tatlı rüyana ben geleceğim aklına ağlayacaksın.
kimi de isyan ediyor ödediği bedele.
Arkadaş. Girerken açılır iki kanatlı kapı. Yutar hayatını çalar cezaevi. Dışarıda görsen bir tarihi yapı. Yıkar ümidini çalar cezaevi.
Ama hepsi hayatı sil baştan öğreniyor.
Cezaevine giren şair de oluyor, hırsız da oluyor, gaspçı da oluyor, hepsi oluyor yani. Cezaevi buraya her şeyi öğretiyor yani. İnsanların değerini öğretiyor.
Bu benim kendi ölüm. Bu benim kendi ölüm. Bana geldiği zaman böyle gelecek. Teşekkür ederim.